Herkese merhabalar. Merhaba Özgür Bey.
Merhabalar.
Özgür ASLANTAŞ Kreatif kurucusu ile birlikteyiz. Merak edilen soruların cevabını alacağız.
Öncelikle sorulara geçmeden önce herkesten özür diliyorum. Videomuz biraz geç kaldı. Teknik aksaklıklardan ve yoğunluğumuzdan kaynaklı. Soru soran tüm dostlarımıza teşekkür ederiz. Umarım soruların cevabınızı burada yanıtlamış olacağız.
Biz de teşekkür ederiz. Hazırsanız başlayalım.
Ben teşekkür ederim. Başlayalım.
Sizi tanımayanlar için Özgür ASLANTAŞ kimdir?
Özgür ASLANTAŞ, Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunudur. Evli ve bir çocuk babasıdır. 15 yıldır reklam sektörünün içerisindedir. Kurumsal ve sanatsal birçok projeye imza atmıştır diyebiliriz.
Tamam, diğer sorumuza geçelim. Dijital reklamın önemini nasıl tanımlarsınız?
Dijital reklam aslında baktığımızda şu an güncel teknolojinin gelişmesiyle ve insanların bu teknolojiye olan talepleri dijital reklam arttırmıştır. Bunu sadece bir dijital reklamla kısıtlamak aslında çok doğru değil. Reklam sektörü aslında konvansiyonel ve dijital reklam olarak ikiye ayrılıyor. Konvansiyonel reklam aslında ve konvansiyonel ve dijital reklam gelişen olaylar ve tarihi dönemlerde kendilerine önemli yer bulmuşlardır. İlk dönemlerde işte bu Rönesans ve Mısır döneminde o dönemin işte önemli insanların duyuruları bir taşlar üzerine yazılıp orada halka bu yazılar bir afiş şeklinde hazırlanıyordu ve insanlar o yoldan geçerken o taşların üzerindeki yazıları okuyup işte yöneticilerin, işte üst kademe yöneticilerin bilgilerine ulaşmış oluyordu. Bir afiş mantığında yapılıyordu bu işler. Daha sonra işte 1450'lerde de baskının bulunmasıyla beraber gazete gibi, işte dergi gibi olayların, mecraların yoğunluğu artmıştır. Daha sonra işte 1789'larda Fransız ihtilaliyle gelişen sanayileşme ve bu ürünlerin pazarını artırması için reklam sektöründe büyük bir patlama olmuştur. Burada tabii ki gelişen bu dönemler aslında reklam sektörünü etkilemiştir. İşte bu dönemde 1907'lerde radyo reklamı ön plandaydı. 1940'larda televizyonun çıkmasıyla beraber özellikle çok büyük bir etki altına almıştır bu sektörü. Daha sonra tabii ki yani gelişen işte telefon teknolojisi, platformlar, dijital platformu daha ön plana koymuştur. Tabii şimdi bunun bir geçiş dönemi ve süreci var. Ama burada en önemli etkenlerden birisi de biraz da maliyet. Şimdi dijital reklamda harcadığınız ücretler daha uygun ve daha çok kitleye ulaşıyorsunuz. Ama konvansiyonel reklam daha maliyetli ve süreçte daha farkındalık yaratmanız için onun birçok platformu kullanmanız lazım. Yani sadece bir yani dijital reklamda birkaç boyutta iş yaptığınızda bunu etkisini almış oluyorsunuz ama konvansiyonel reklam biraz daha sürecin tabii ki gelişimle alakalı biraz zayıflamış durumda. Şu an tabii çağ dijital reklam çağı. O yüzden dijital reklam şu an en önemli dönemlerini yaşıyor.
Peki nedir bu çizginin gücü?
<laughs> Çizginin gücü, biz şöyle bir şey var. Ben aldığım sanat eğitimin ve etkisi aslında yaptığım işlerde çok büyük bir önem kazanıyor. Çizgi de iki noktanın bir arayla oluşan bir formdur. Biz bir araya gelerek bu çizginin gücünü oluşturuyoruz. Aslında çizgi bize anlatıyor.
Teşekkürler. Tasarladıktan sonra bu iş en profesyoneli oldu dediğiniz iş var mıdır?
Bizim için bütün işler kıymetli ve değerli. O yüzden hani şu iş daha iyi diyebileceğim bir iş yok. Çünkü hepsi bizim için değerli ve kıymetli.
Bir olayım vardı abi, orada anlatalım mı bunu?
Hayır, anlatmayalım. <laughs> Ya, hadi anlatalım. Şöyle diyeyim, biz bir iş yaptık ve o işi cidden inanarak yaptık. Bir şirkete sosyal medyada bir paylaşım yaptık. Burada bir kahve tasarım yaptık. Neyse biz bu paylaşım yaptık. Sonra yönetim kurulu bir görüşme istedi. Gittik işte görüşmeye. Neyse görüşmeye oturduk. Orada işte ikram görevlisi geldi, ne içerisinde dedim ben bir kahve alayım dedim. Daha sonra işte yönetim kurulu toplantıya başladık. O kahveyi niye yayınladın diye ve biz o kahvemi satıyoruz dediler. <laughs> Aslında yani hani orada bir üzücü bir durum oldu. Aslında biz o işe inanıyorduk. Bizim için kıymetliydi ama tabii ki bu karşıdakinin hani beğenisi ve algısı farklı olabiliyor. Bizim için iyi olan hani başkası için kötü olabilir. Ve de bunun üzerine bir de ikram görevlisi böyle bir ciddi bir görüşme var. Onun üzerine bir de kahveyi getirdi koydu. <laughs> Evet, tam da üzerine bir de kahve içtik yani görüşmenin üzerine. O yüzden hani dediğim gibi bu iş hani bizim için tabii ki kıymetli ve önemli. Biz bir işimize bu hassasiyetle davranıyoruz. O kişiler için de bu hani iyi ya da kötü olabilir. Ona tabii ki biz o kişilere saygı duyuyoruz. Çünkü görüş açısı burada herkesin farklı.
Tabii ki. Teşekkür ederiz. Kendinizi tanıtan üç kelime nedir Özgür Bey?
Beni tanıtan üç kelimenin başında aslında sanat geliyor. Çünkü yaptığım işlerin en temelinde aldığım sanat eğitimin büyük bir önemi var. Daha sonra sabır diyebilirim. Çünkü sabır bu işin en temelinde yatıyor. Gösterdiğiniz o sabır işin aslında daha nitelikli ve daha anlamlı kılıyor. Eğer siz bir işe sabır göstermezseniz o iş cidden istediğiniz gibi çıkmıyor. Yüzeysel geçmiş oluyorsunuz. Ve heyecan. Çünkü eğer bu işte heyecanınız yoksa iş sadece belli bir aralığa gidiyor, belli bir yere gidiyor, orada kalıyor. Bu sektörde benim 15 yılım oldu. Bu 15 yıllık süreçte beni bu duruma getiren, bu işe verdiğim sevgi ve heyecandır. Çünkü heyecan olmasa belki 1-2 yıl sonunda bu kadar hani baskıya dayanamazdım. Çünkü bu iş aslında göründüğü gibi bir iş değil, görüldüğü gibi bir iş değil. Çünkü cidden bir emek istiyor ve siz bir emekle bu işi ortaya koyuyorsunuz. Bir önceki anlattığım olayda o insan hani o işi algılayamazsa büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Yani bunu bütün arkadaşlarım yaşıyor bu işle uğraşan. Çünkü bu iş Biraz farklı bir iş. Çünkü herkesin algılayabileceği ya da taşıyabileceği bir iş değil. Siz eğer bu heyecanı, bu emeği içine katarsanız cidden bu iş uzun bir sürede sizi bir yerlere getiriyor diyebilirim. O yüzden bu üç kelime benim için beni anlatıyor diyebilirim.
En çok sorulan sorulardan birisi ise bu. Ortağınız kim?
Ortağım kıymetli ve sevgili eşim Şerife'dir. Ve diğer ortaklarım, dostlarımız ve çözüm ortaklarımızdır. Çünkü bu şirketi bu duruma getiren onlardır. Onlara da buradan sonsuz teşekkürler ederim. Çünkü bize bu sürece çok destek vermişlerdir. Hepsinin ayrı bir yeri vardır. Hepsine ayrıyeten teşekkür ederim. Ayrı ayrı teşekkür ederim.
Yeşilin sırrı nedir Özgür Bey?
Yeşilin sırrı bardak. Onunla alakalı ayrı bir video çekeceğiz inşallah. Orada bu soruyu yanıtlamış olacağız.
Peki. Son olarak eklemek istediğiniz nedir?
Yolumuz uzun. Bu yolda kattıklarımız için minnettarız. Bu süreçte yanımızda olan tüm dostlarımıza ve tüm sevdiklerimize teşekkür ederiz. Bu şirketin oluşmasında onların katkıları çok. İnşallah bu süreçte de güzel işlere imza atacağız.
Cevaplarınız için çok teşekkür ederiz Özgür Bey. Verimli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Kapanış için son sözü size bırakıyorum.
Güzel işler gelmeye devam ediyor. Beklemede kalın. İmzamızı atacağız.
Hoşça kalın.
Ciao Bella.